I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Oyundaki aksiyonun en bol olduğu, oyundaki fight'ın en bol olduğu bu kulüp moduna hoş geldiniz. Böyle bir farklılık yapasım geldi. Yani sürekli e, vadimizde savaşıyoruz. Sürekli global şeyleri, global işleri vesaire vesaire farklı farklı şeyler. Yani bir kulübün de tadını çıkarmayalım mı yani açıkçası? Hak ettik bunu. Bir kulüpte bir maçımız var diye düşündüm. Birkaç tane şöyle çekebilirsem üç dört tane kulüp maçını derleyip atmak istedim. Bugün öyle bir anda aklıma geldi. Hani neden olmasın diye düşündüm yani. Neden olmasın? Öyle düşündüğüm zaman mantıklı geldi. Zesk kaldık. Bakalım şimdi kulüp modunda biraz <laughs> şans çalışıyor. İyi oyunculuk çalışmıyor. Bize bir tane şuradan zarif taş yolla bakayım. Chat'imi kapatmama gerek yok. Zaten kulüp modundayız. Yani pek de sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Kardeşlerim. Kardeşlerim, oley kardeşlerim. Ben dört olayım var ya hepsini yakarım bu arada. Karşıda benden kaçabilecek bir pik göremiyorum. Şu nana maymunları gerçekten çok sinir bozucu ya. Güzel hasar yedi. Nice. Gitti mi şeyi? Pasifi göremedim. Adam bir anda teleport yoluyla haritadan silindi. Nice oğlum. Al bunu. Güzel. Şimdi baboşlar ben bu böceği içeri doğru sokup dört level olacağım. Orada ne olacak mesela? Yargı patlayacak. Bekle. Haydi bismillah. Aha. Gitti bu. Gitti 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 gitti. Güzel. Güzel güzel. Ben buradan tiziklerim. Genç ye onu. Ye onu. Ye onu. Güzel. Şöyle birazcık dışarı kurayım da kule vurmasın. Kulüp modunu seviyorum ya. Arada girip böyle burada eğleniyorum. Yani bugün de açıkçası öyle bir fikrim vardı. Bak bu arada videom var kenarda. Yani gittim sıralı da bir video çektim gece mesela. Ama hani dedim ki gidip birazcık kulüpte eğleneyim dedim bugün. Oyuna girmeden. Yani öyle düşündüğüm zaman dedim bunu da bari video alayım yani. Ben eğleniyorsam insanlar da eğlenir dedim izlerken. Umarım dediğim gibi de olur. Güzel yedi stun'ı. Nice. Güzel. üç saf. üç saf mı varmış lan bizde? Bizimkiler de psikopat çıktı. Bu arada Zesk oyuncusu olmadığım için Q mu fulleniyor, W mu fulleniyor bilmiyorum.
Nasıl ölmedi o bu arada? Güzel. Reis her şeyden kaçarsın ama böceğimden asla. Kendine gel. Atlamasın bize. Şöyle şuraya bir deneyeceğim yaklaşırsa. Yaklaşmıyorlar. Pozisyonlarını koruyorlar. Tam fight arenası ya. Tam fight oyunu. Yani bu fight sıralı da bulamıyoruz. Böyle bu kadar sürekli aksiyonu. Ultim gelsin. Ölmeden bir tur daha gidelim. Ya ben ben gidip öleceğim ya. Ben gidip öleyim, item bitirip geleyim. Bak bilerek gidip öleceğim şimdi. Birini daha götürebilir miyim ölürken? Bak şurada hayatımın fight'ını atacağım şimdi. Bekle. Hadi kesin beni artık, güzel. Şimdi bir tane şunu alalım. Bunu alsam mı acaba? Az önce mana sorunu yaşadık mı? Ya kader saati vardı ama çok fazla. Neyse alayım bunu. Burada sürekli şey kullandığımız için, skill kullandığımız için mana sorunu yaşayabiliriz. Sonrasında rakip takımda Athena çıkan var mı? Yok. Bakalım bakalım. Güzel bir ulti ayarlayacağız. Fani zaman alınabilir. Kardeşim böcek adam geliyor. Böcek adam geliyor. Bekle. Yatın lan aşağı. Ee şimdi şimdi o da ölür, o da ölür. <laughs> Ayağıma geldi kill. Birazcık şu tarafta durayım da. <gasps> Ay. Vallahi karizmayı çizdiriyorduk. Lolita'mız bayağı bir cesur çıktı. Kahraman kardeşim. Şöyle sallasam şuraya doğru nanaya gelir mi? Minyona geldi. Ölecek. Stunladım onu da. Bekle. Bekle bekle. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Ultim geliyor. Birazcık bekleyeceğim. Ultim gelince oynayacağım oraya. Şuradan can alayım ben. Sayın seyirciler bak. Beni öldürürsünüz ama böceğimi asla. Şimdi ben böceği bir açtım. Orada üçte üçüm var bence. Sonra ölür müyüz? Bilmiyorum ama bence var. Ya hak. Uhu. Yaklaş yaklaş, kameraya yaklaş. Arkadaşlar öldük galiba. <laughs> İnfaz attı. Şuradan fani zaman alalım da sürekli ulti basalım ya. Sağ böyle kesmiyor beni bir kez, bir kez ulti, iki kez ulti. Kim ne atıyor bana? Zat, zat, o ne lan öyle? Yani uzun lafın kısası öyle arkadaşlar. Videom varken geldim kulüpte eğlence çekiyorum.
Giriyorum bazen burada bir de savaşçı falan geliyor bana. Lapu lapu geliyor. Abo, lapu lapu geldiği zaman zaten o zaman asıl aksiyon oluyor. İnşallah ikinci, üçüncü, ma- üçüncü maçta falan gelir. Şanslıyım, arada bir lapu geliyor bana yani. Sevgili ka- ananı satayım. Çok güzel ulti. Bekle bekle. Odette'imiz fiske ulti mi yaptı? Ulti fiske mi yaptı? Tam anlayamadım ama. Gençler oraya bir girerim. Bak şimdi bekle. Sen bir çık. Sen menzile girmeden zaten. Bekle bir daha koyacağım. Ölecek. Ölecek. Yat aşağı. Güzel. Hayırdır lan? Böcek bu böcek. Şakaya gelmez. Na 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 na. Na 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 na. Nanacık. Nanacık. Kardeşim ben de gri Gandalf'ım. Güzel. Kaç dakika sürdü? altı dakikada bu maçı bitirdik. Hasar tablosunu göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama insanlar şimdi merak ediyor. Meraklı arkadaşlar oluyor. M V P almışız ya. Hiç beklemiyordum bu arada. Gittim bir sürü kill <laughs> çaldım. Çaldım derken yani güzel şeyler yaptık bence. Fena değildi. Hemen hasar tablosu bu şekilde. Lap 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 hepsine baktık. Diğer maça geçelim. Üçüncü maçtayız arkadaşlar. Bu maç Harley'imiz geldi. Diğer pikte bu <laughs> arada Rafael vardı. Şöyle Rafael bana baktı. Ben Rafael'e baktım. Dedim kardeşim senle burada hiçbir şey yapamayız. O da bana dedi haklısın. Yapamayız. Dedi sen benim yanımdaki sanayiden Harley'i al. Harley ile yargıla. İnşallah Harley ile yargılarım. Karşı takımda birazcık bize fokus atabilecek pikler var. Zarif taşımızı çekelim yine. Jav var. Guinevere var. Jav tank girmiş. Garip. Yani bir savaş amblem ya da suikast amblem girseydi burada daha mantıklı olabilirdi bence. Bizim piklerimiz de boş değil kardeşim. Böyle bir anda gelirim, bir anda da dönerim. Uy, uy, fightları kes. Nice. Bir anda gelirim dedim bak. Sessizce gelirim, tepenize çökerim. Ultim geldi bak şimdi birini tekleyeceğim, bekle. Güzel. Ben rüyalarda gördüm. Ya o <laughs> değildi. Adam şuraya gidecek sandım. Fiske attım. Baktım tersine geri gelmiş ya. Orada bir canlı daha adam yok muydu az önce? Onu alayım mı? Sen bunu al soldakini.
Güzel başladık. üç sıfır oynuyoruz. Şuradan da biraz can alalım. Hayır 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 gelme gelme gelme. Kim var karşıda? Onu, onu kesebiliriz. Bekle. Onu keseceğim. Ay kopyasına gitti ultimiz. Çok saçma oldu bu. Valla belli bir miktar hasar attım. Bir canlı dolanıyorum burada böyle. Abdestliymişim gibi ölmüyorum da. Ay çok güzel denedim de Rafael Q attı. Belki dedim bir ihtimal. Belki bir ihtimal. Güzel bir hareket yaparız dedim de. Şimdi level'ımız kaç olmuş? altı level. Normalde zarif taşı satardım. Şöyle bir on level'a falan gelseydim de. Job'u alabilmek için. Şu anda level'ımız az. Satmanın hiç anlamı yok. Ay canlara bak. Kardeşim benim için mi bekliyorsunuz orada? Ya ulti atmayayım dedim işte. Ölün yani ne olacak? Güzel. Ekmek mi bu şimdi? Güzel. Roger'ımız da onu ıstırdı. Çok güzelsin oğlum. Av mevsimindesin galiba. Kulüp moduna gelmiş. Rank sarmamış reisi. Ben diyor beş tane avsız yapamam diyor. Ben beş tane avlanıyorum diyor. Kardeşim yani ka- ka- kardeşim bir sakin ol ya. Geliyor, geliyor başımızın belası. Şimdi geliyor, bekle. İnfazım da birazdan gelecek. İnfazı hiç hesaba katma. Ben bunu keserim şimdi, bekle. Bekle, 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 bekle. Sıkıntı etmeyiz. Hiç sıkıntı etmeyin. Güzel.
Ben önüm... Aa, gelmedi bana. Ha, geldi son biraz. <laughs> Biraz geç işte de delaya girmiş Rafael'in ultisi. Şu Alparslan'ı bir keselim ya. Gençler benimle misiniz be? Kafaya bir tane çatlatsaydık onun. Hop. Al işte. Al işte. <laughs> Hayattaki şansımın maksimum bu ya. Hayattaki şansım bu yani. Şuradan büyü nüfuzu alayım. Oğlum Alfa da çok vuruyor ya. Bir de bu adam kahin çıkarsa var ya. Rakipte esaret var mı? Esaret de yok. Full minyonlu ortamda kahin artı kana susamışlı Alfa. Yani can çalma rekoru kırar bence. Çok fazla can çalıyor. Rabi ile kapışır. Orada bir adet. Şimdi ben ölürsem ne olur? Oyun biter. Çünkü kaçabilecek. Kaçacak skillim yok. Allah'tan ultisi yokmuş. Fiskem var <laughs> sanıyorum. Yokmuş. Sesilyonları kasılıyor bak, istekliyor adam, bir vuruş. Bir kill kıvamına gelecek birazdan. Ölür mü? Ölmedin mi cidden ya? Kes bari onu kurt. Atıl kurt. Uhu! Yardır böyle içlerine. Bir tane Q at. Onu kes ondan ona sek. Onu kes ondan ona sek böyle. Takıl yani kafana göre. Gene ölmedi. Güzel. Ölüp sarı taş satılabilir. Kader saati alınabilir. Şimdi bunlar oradayken ben buraya camp atarım. Bekle. Ben buraya ölmeden buradan birini çıkarabilirim bence. Denemekten zarar gelmez. Ama anlık tek atmam lazım bu arada. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bir kişi diye hayal ederiz. İki kişi alıp geliriz. Nice.
Lan yanlışlıkla kader saati alırken sattım ya ben bunu. <laughs> Allah Allah. Bir tane adalet alalım bari. Şöyle yukarı tıklayacaktım. Satmışım, haberim yok. Adaleti aldığım zaman savunmaları da kırılacak. Bir tane kahin var. Jav'da büyük ihtimalle Athena kasıyor. Bunları falan kırılmış olacak. Rahat rahat kesebileceğiz adamları. Nice oğlum. Eudora'mız vurur ya birazdan. Jop'unu bitirmiş. Bir de adalet alırsa o da tamamdır. Kanka bizim kurt yok oldu. Bizim kurt öldü. Kurt öldü. Orada ne güzel hasar çıkarttı. Güzel. <laughs> Uçuş yolunu tıkadım kardeşim. Uçuş yolunda kafana kart yedin, geçmiş olsun. Bitti bu oyunda böyle. Bugünlük de böyle olsun istedim arkadaşlar. Yani şimdi videom vardı kenarda, ilk videoda da dediğim gibi. Ee, Hayabusa maçım vardı kenarda. Spoiler olmasın, daha fazla anlatmayacağım. Ee, şimdi onu anlat atacaktım. Sonra dedim ki ben biraz kulüp gireyim, şöyle birazcık kafa dağıtayım, eğleneyim dedim. Dışarı çünkü çalışmaktan geldim, yorgundum. İşte duşumu falan aldım, biraz eğleneyim dedim. Dedim eğleniyorken bari bunu niye videoya almayayım dedim. Ben zaten eğleniyorum oynarken. Belki insanlar da izlerken eğlenir diye düşündüm. Öyle girdim, hem eğlenmiş oldum hem videoyu çekmiş oldum. Umarım beğenirsiniz. Eğer ki beğenirseniz arada böyle kulüpler patlatırız, bir şeyler yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. Bu sefer Mia geldi ama şöyle bir sıkıntımız var. <laughs> Karşıya hiç Mia gitmez. Diğer alacağım pick de çok kötüydü. Mia'dan daha kötüydü. Yani onu alamazdım. Ne olduğunu hatırlamıyorum şu an. Konuşmaya daldım, bir anda unuttum. Yani Mia daha mantıklıydı ona göre. Ve karşımızda Eudora falan var abi. Eudora'ya karşı Mia çok sıkıntı oluyor. Bize şimdi tekrardan bir zarif taş fişekle bakalım. Tigreal falan var. Mia var. <laughs> Valir şey var. Valir var. Guinevere var. Taş taştır. Şey girmiş. Kankam o zaman sana bir kalp akar. Taştaştır girmiş yani tam psikopat büyük ihtimalle Tigreal aramıza girip bak işte bak. Ay bu maç çok zor olacak. Bu maç çok öleceğiz. Vallahi çok öleceğiz bu maç. Baksana daha kule altında yediğim hasara. Aha tuttum bunu. Tutamamışım.
Şimdi ultimiz açıldı ama pek bir işe yarayacağını sanmıyorum yani karşı takımın piklerine göre. Yok ettik, güzel. Öldürme çılgınlığı ve infazla girdim. İnfaz girmemin sebebi öldürme çılgınlığımın olması. Öldürme çılgınlığıyla direkt infazla adamı kesince canımız da olacak. Şimdi oraya saçma bir atılışımda beni yok ederler mi diye düşünüyorum. Bence yok etmeyi bırak. İki kere sökerler, geri takarlar, bir daha sökerler. Çocuk deniyor bir şeyler ama ölmedi mi o ya? Güzel. Tamam, sıkıntı yok, ölelim. Kesmem lazımdı. Sabahtan beri aynı canlı dolaşıyor. Bir tane bundan alayım. Çok kitle kontrolü var çünkü. Şey alalım biz. Fantom alalım diye düşünüyorum. Fırtına da alabiliriz. Hatta ilk fırtına alalım. Güzel bir saldırı hızımız olsun. Sonrasında vahşi savaşçı öfkesi alalım. Kritik artı saldırı hızıyla rakibi biçeriz. Yok bir de üstüne felaket tellalı alırsam yani korksunlar benden ya. Adamın ismi Eczane mi? <laughs> Eclipse'miş ismi. Eclipse mi artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Eczane sandım yani şöyle bir yandan bakınca. Karakteri çözdüm bekleyeyim. Zaten çok zor değil ya. Otomatik olarak ulti spamlayacaksın. Güzel, bekleyin. Oraya oynayacağız. Oraya oynayacağız. Şu gitti. O da gitti. Kardeşim siz öylesiniz böylesiniz ama bu da Mia yani. Bak birazdan kasılırsam. Yani korkun benden. Kostümümün ismi Tatlı Fantezi. Yok ederim size abisi. Ay infaz yedim. Tam fiske atıyordum. Şimdi ver bakalım şuradan vahşi savaşçının öfkesini. Öfkemizi rakibimde kusacağım. Bizim çocuklar, bizim çocuklar birazcık daha dikkatli, birazcık daha bu maçı kazanabiliriz. Tek başıma yapamam <laughs> çünkü şu rakibe karşı. Allah tarafından büyük bir güç gelmesi lazım ki Mia ile bu rakibe karşı kazanayım. Ay reis neler deniyorsun. Güzel. İşte en fazla böyle zamanlar <laughs> için alıyorum ki temizce kilo alalım. Zaten çok çabuk doluyor infaz.
Helal oğlum. Yapıştır, geliyorum. Tuttum ama bizim çocuk öldü. Bizim çocuğu yok ettiler. Tigreal geliyor, sapık geliyor, sapık geliyor, bekle. Beynimiz var. Beynimiz ne durumda? Büyü kasıyor falan. Tamam, o zaman birazdan iş görür o. Beyin birazdan iş görür moruk. Beyin O P. Sen bir yat bakalım aşağı. Orada Valir var alacağını. Onu direkt kesip base de atabilirim. Allah'ım yarabbim ya. Bu karakter ne kadar sinir bozucu bir şey ya. Ben Khufra oynarken karşımda en çok Valir görmekten nefret ederdim bu arada. Uçmaya başladığım yere geri yolluyor beni. Öldüm. Ölmedim, güzel patlamadı. Abi bir canla geziyorum. Ne yapacağım ben burada? Neyse, öldük. <laughs> Sekti. Şu da bitseydi güzel olacaktı ya. Şunu satma zamanı geldi. Bir daha doğamayabiliriz. Ah be oğlum, ah be oğlum. Paveus, oyunu tut yeter. Oyun tut yeter, geleceğim. Şu sekiz yüz gold'um da olsaydı, şunu alsaydım var ya, paramparça ederdim rakibi. Şu anda ederim ama biraz şey olması lazım. Doğru pozisyonlarda gezmem lazım da. Yani haritanın dışına da çıksam bu adamlar beni keser ya. Şu piklere baksana Allah aşkına. Yani yamyam gibi bir Valir var. Güzel. Nice oğlum, işte böyle. Arkaya kayacağım. Gel buraya, gel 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 gel. Sen de öl. Güzel. Kankam bunlar ölürken iki nişancıyız. Bence güzel bir kule açarız. Hatta üç nişancıymışız biz. Clint de var. Gel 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 gel. Bitiririz lan oyunu. Vallahi bitiririz. Ultim geliyor. Bekle, önde oynayacağım. Onun da safı var. Benim de var şimdi. Valir'le aynı kafadayız.
Ya onu bir duvara saplasan keserdik aslında. Şu canını da alayım da gelip almasın bunu. <clears throat> Bu arada ultimiz geldi. Saflaştırımız var yani. Eee kardeşim biz de böyle bir delikanlıyız. Basarız infazı. Dönüp de arkamıza bakmayız bile. Reis ne yaptın ya? Çok vuruyor, çok vuruyor. Oyun bitti. Tutamaz ki bu çocuk. Tutamaz ki abi. Neyse <laughs> eğlenceli maçtı. <laughs> Gençler bugün de ayva yiyoruz. Well played. Abi pikleri bir kere aşırı kanser ya. beş saniye dayanırlarsa Bane orayı tutar bu arada. Bane, Bane sakın adama vurma, minyona git. Ya Valir'e bak. Tuttunuz mu? Vallahi tuttular. Bekle, bekle. Allahu Ekber, bekle. Bekle, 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 bekle. Haydi bismillah. Bu son şansımız. Yapma, yapma, yapma. Hayır, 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 hayır. Abi Surf beni kolluyor ya. Yaklaşsa kesecek beni. Al işte. Kardeşim burada bari salın insanı ya. Burada rahat oynayayım bari ya. Gene Poveus kaldı, bitti bu maç. Ya birinden kaçıyorum, birine yakalanıyorum. Ondan kaçıyorum, öbürü geliyor. Valir de var ya, yemin ederim tam psikopat gibi. Hani hiç eğlence <laughs> anlayışı yok. Adam yapıştı kuleye kazanayım diye. Yapıştı salmadı ya. Ah be oğlum, ah be oğlum, azıcık şöyle ucundan birazcık destek çıksaydınız bana şu maçı kazanırdık ya. Vallahi Clint'imiz A F K'ymiş. Diğerleri de biraz fazla ölmüş. Yapacak bir şey yok. Hemen bakalım bir tane daha maç çekebileceğim mi? Hasarlar da bu şekilde arkadaşlar. Eğlenceli geçiyor ya. Vallahi çok eğleniyorum yani. Full aksiyon, full eğlence. Boş boş geçmiyor en azından sıralı gibi.